Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle kimsenin bu kadar kolay olabileceğini tahmin etmeyeceği bir tatlı tarifi hazırlıyoruz. Bu nefis üç renkli sütlü tatlı tarifine geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tarifimize ilk olarak sütlü tatlının vişneli kısmıyla başlıyoruz. Bunun için bir su bardağı vişnenin üzerinden yarım çay bardağı toz şeker ekliyorum. Ve üzerine iki su bardağı su ekleyip vişneleri biraz kaynatacağım. Buzluktan çıkardığım vişneler olduğu için bu şekilde kaynatıp vişne suyu elde etmiş olacağız. Vişneler kaynadıktan sonra bir beş dakika kaynatmanız yeterli olacaktır. Şimdi meyveli sütlü tatlının portakallı kısmıyla devam edelim. Bunun için bir buçuk su bardağı portakal suyu, yarım çay bardağı toz şeker ve bir buçuk yemek kaşığı dolusu nişasta ekliyorum. Malzemelerin hepsini karıştırarak kaynayıncaya kadar pişiriyorum. Portakallı muhallebi kaynamaya başladıktan sonra içerisine bir portakalın kabuğunun rendesini ekliyorum. Ve portakal kabuğu rendesini de karıştırdıktan sonra ocaktan alıyorum. Portakal kabuğu rendesini baştan eklemedim çünkü birlikte kaynarlarsa acı olur. O yüzden siz de bu aşamada ekleyebilirsiniz. Şimdi hazırladığımız portakallı muhallebiyi puding kaplarının içerisine bir porsiyonlayıcı yardımıyla hızlıca paylaştırıyorum. Ben bu şekilde bir puding kabı kullandım. Eğer evinizde bu şekilde bir kap yoksa e, kuplara hazırlayabilirsiniz ya da cam kaselere hazırlayıp ters çevirebilirsiniz. Eğer cam kase kullanacaksanız mutlaka öncesinde içini ıslatıp o şekilde kullanın. Şimdi sıra geldi sütlü muhallebi hazırlamaya. Bunun için iki su bardağı süt, bir çay bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı dolusu nişasta, bir yemek kaşığı dolusu un. Şimdi malzemelerin hepsini karıştırarak kaynayıncaya kadar pişiriyoruz. Muhallebi kaynamaya başladıktan sonra içerisine bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Şekerli vanilini de ekledikten sonra şöyle bir karıştırıp ocaktan alıyorum. Hazırladığımız bu muhallebileri tek tek ve sırayla hazırladım. Çünkü ilk katların biraz üstünün donması gerekiyor ki ikinci katları döktüğümüz zaman içerisine çökmesin diye. O yüzden siz de benim yaptığım gibi tek tek hazırlayıp sonrasında porsiyonlayabilirsiniz. Önemli bir püf noktası bu da. Şimdi sıra geldi vişneli kısmı hazırlamaya. Vişnelerin e, tanelerini içinden almadım. Blender'dan geçiriyorum. Böyle tanecikli bir yapıda olsun istediğim için. İçerisine iki yemek kaşığı dolusu nişasta ekledim ve karıştırarak kaynayıncaya kadar pişireceğim.
Sütlü tatlının vişneli kısmı da artık hazır, kaynadı. Şimdi onu da hemen alıyorum. Son olarak vişneli katını da dökeceğim. Özellikle Ramazan'da iftar sonrası hafif tatlı tarifleri arıyorsanız, sütlü meyveli tatlı tariflerini seviyorsanız kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim bol meyveli üç renkli bir tatlı tarifi hazırlamış oluyoruz. Sunumu çok güzel, yapımı çok kolay bir tatlı tarifi oluyor. Hazırladığımız bu portakallı vişneli sütlü tatlı tarifini kapaklarını kapatıyorum ve en az iki üç saat buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. Vaktiniz varsa daha fazla da buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Şimdi size bu kalıptan nasıl kolayca çıkıyor onu göstermek istiyorum. Böyle normalde çevirdiğiniz zaman kalıptan çıkmıyor. Ama üzerinde gördüğünüz gibi pembe kapakları mevcut. O pembe kapakları çıkardığınız zaman çok rahat bir şekilde içindeki muhallebi, puding rahatlıkla çıkıyor. O yüzden ben çok severek kullanıyorum bu kalıpları. Eğer isterseniz sizin için aşağıya linkte bırakabilirim. Bu ürünlere bakabilirsiniz. Şimdi hemen hazırladığımız bu üç renkli meyveli tatlıyı, meyve şölenini kalıplardan çıkarıyorum ve size de yakından göstermek istiyorum. Sizler de benim gibi hafif sütlü tatlı tariflerini seviyorsanız bu kolay, pratik ve görüntüsü muhteşem sütlü tatlı tarifini mutlaka denemelisiniz diyorum. Dilerseniz iki renkli olarak da hazırlayabilirsiniz. Sadece portakallı ve sütlü muhallebi olarak ya da vişneli muhallebi olarak da hazırlayabileceğiniz bu tatlı tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle iftar akşamlarında iftar tatlıları, ramazan tatlıları arıyorsanız kesinlikle deneyin diyorum. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka aşağıda bekliyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.